Arkadaşlar dedektörümüzden şurada bir mezar kapak tuğlası parçası var. Bunlar mineralli, aşırı mineral. Dedektörler bunları ötüyor. Bu pulse bir cihaz. Görüyorsunuz. Ama modu değiştireceğim. Modu değiştirdiğimde ötmeyecek. Şu an modu değiştirdik. Mezar kapak tuğlası parçamız karşımızda. Şu an ötmüyor. Görüyorsunuz ekranda bir kımıldama yok. Değerli metal koyalım altına bakalım. Bunu sildik. Görebilecek mi? Evet, değerli metal algıladı. Görüyorsunuz tuğlanın altından. Alalım parayı bakalım. Görüyorsunuz. Testimiz bu kadar arkadaşlar.